Arkadaşlar, siz şimdi neden ikide bir işi gücü bırakıp burada toplanıyoruz diye düşünüyorsunuzdur. Düşünmeyin, bana odaklanın. Kapitalist düşüncenin ağ babası Adam Smith ne der? Bırakınız yapsınlar, bırakınız etsinler. Ama bunu patronlar için der, çalışanlar için değil. Bugünkü konumuz şu: çalışanlar ve israf.
Dün de israftı.
Sesçi, ses yapma. Arkadaşlar, israf küçük ayrıntılarda gizlidir. Misal, ben her öğlen yemek masalarının altını süpürtüp kırıntıları kuşlar yesin diye ayırıyorum. Böylece arka balkona ektiğim arpalara dadanmıyorlar. Şu an kurgucu Aykut'un tatlı niyetine yediği şey de bu kırıntılar. Camın önünden alıp yiyor. Nasıl bir çocukluk geçirdiyse artık.
Ama bal var bunda.
Hayvanın birisi de yere bal dökmüş utanmadan. Onu da çekti alet. Gerçi biz size kahvaltıda bal vermiyoruz. İşin aslına bakarsanız biz size kahvaltıda vermiyoruz. Çok az kaldı. Yakalayacağım o hayvanı.
Yerdeki gübür de güzel bir aroma katmış. Böyle kekremsi bir tat olmuş. Güzel olmuş yani.
Kurgucu, kesme kes, kes kes.
Ee nasıl gidiyor? Alışabildin mi?
Şimdi arkadaşlar, sizinle çok sevdiğim bir çocuk şarkısında yakaladığım bir mantık hatasını
İyi ya. Dersen daha zevkli.
Senle benim ortak yanımız nasıl desem...
paylaşacağım. Mini mini bir kuş donmuştu, pencereme konmuştu.
İkimiz de yalanı sevmiyoruz be Zehra.
Ya kuş önce donuyor, sonra konuyor.
Akşama bana gidelim mi eve?
Oysa tam tersi olması gerekiyor.
Bağlılık yok, verilmiş sözler yok, sınır yok.
Mini mini bir kuş konmuştu, penceremde donmuştu.
Sadece sen, ben ve benim ev arkadaşlarım. Ama onlar odalarında olacak tabii.
Anlatabildim mi?
O kadarını anladık Vedat.
Önce konmuştu, sonra donmuştu.
Da sen hep böyle şansını deneyecek misin?
Bunu da paylaşayım dedim sizlerle.
Deneyeceğim. Ne olur ne olmaz.
Hiçbir şey olmaz Vedat. Güven bana. Hiçbir şey olmaz.
Ama hani geçen gün öyle.
Hadi canım hadi. Hayal gücüne devam.
Arkadaşlar çekime gittiği için toplantıya geriye kalanlarla devam edeceğiz. Aşkın Hanım, bu kısım özellikle sizi ilgilendiriyor. Programın daha uzun soluklu olması için bazı şeylere dikkat etmemiz gerekiyor. Mesela yemek konusu. yirmi kişilik ekibe otuz sandviç söylerseniz onlar hepsini yerler. Ne verirsen onu yerler. Öyle değil mi Zehra?
Tabii ki canım. Sadece yemek yemek için sete gelenler var.
Kim mesela? Hemen düşünmeden cevap ver.
Sadi.
İşte bu. Gerekirse abini bile satacaksın. O zaman otuz tane gitmesin sete. Çünkü bazıları iki tane hakkı var zanneder. Oysa hakkı bir tane. Kafa karışıklığına gerek yok. Yok efendim ben bir tane yedim, o iki tane yedi. Ben bilseydim ben de iki tane yerdim falan. Bunlara hiç gerek yok. O zaman sete maksimum ama maksimum en fazla yirmi tane sandviç gitmesi gerekiyor. Aslında yirmi de fazla. Yani on yedi on sekiz tane yeter. Öyle değil mi Zehra?
Yani kimisi yemiş olur, kimisi acıkmamıştır, kiminin işi erken bitmiştir, kimisi evde yiyecektir, kimisi hakkını isteyemeyecek kadar eziktir.
İşte bu. Aranan kan bu. Sıfır R H negatif. Ya sana kanım çok kaynadı Zehra. Evladım olsa bu kadar severdim ya.
Ama efendim ekip bazen o kadar acıkıyor ki biz de yemek saatini geç verince bir iki tane daha yemek istiyorlar.
Siz herkese birer tane verin. Ondan sonra biraz bekleyin. Sonra sessizce. Ama bakın sessizce sorun. Acıkan varsa tekrar sandviç yaptırın.
Zaten sandviçler gelene kadar doyarlar.
Beyne doyma sinyali on beş dakika sonra geliyor ya, o yani.
Vay anam vay, vay babam vay. Ya bu kız cevher maden. Doğru. Beyne sinyaller gidecek, gelen sandviçler yenilmeyecek.
Hatta biz yemek saatini geç vereceğimize insanların eline tutuşturalım sandviçleri, çalışırken yesinler.
Yemesinler efendim, yemesinler. Başka işle uğraşırken doymazlar. Sadece sandviçe konsantre olsunlar.
Bir de söyleyin çok çiğnesinler. O etkili oluyor. Yani çiğnemeden yutuyorlar, doymuyorlar.
Allah'ım inanamıyorum. Şaka mı bu ya? Bu nasıl bir beyin? Bu nasıl bir zeka? Ne kadar acımasız, ne kadar realist, ne kadar kapitalist. Allah'ım. Zehra, sen benim kızımsın, evladımsın. Bir baba kızını ne kadar severse seni de o kadar seviyorum. Dilinin kemiği, beyninin ayarı olmayan kızım. Evladım benim. <laughs> Lan! Sen hala yemeğe devam mı ediyorsun?